Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Mustafa. Bu videoda size yarınki İnter Token satışı hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Ee, öncelikle satış e, Socios uygulaması üzerinden olacak. Yani işlemleri telefondan halledeceksiniz arkadaşlar. Ee, Socios uygulamasını App Store'dan ya da Play Store'dan indirebilirsiniz. Öncelikle bu videoda e, nelerden bahsedeceğimi size özet geçeyim. Ee, Socios uygulamasının arayüzünden bahsedeceğim. Sonra yarınki İnter Token satışı hakkında bilgi vereceğim. Ee, ve satışa nasıl katılabileceğiniz hakkında da e, bilgiler vereceğim arkadaşlar. Burayı nasıl kullanabileceğinizi bilmiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Ee, şimdi konumuza geri dönelim. Ee, yarınki İnter Token satışına katılmadan önce arkadaşlar, e, uygulamaya girip kimliğinizi doğrulamanız lazım. Ee, kimlik doğrulama arkadaşlar uzun sürebiliyor çünkü e, şu an çok fazla talep var. O yüzden bu videoyu izledikten sonra hemen bu işlemleri yapın eğer satın almak istiyorsanız. Ee, kimlik doğrulama işleminizi yaptıktan sonra arkadaşlar yarınki satışa katılabilirsiniz. Şimdi size e, token hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Ee, yarın satış saat Türkiye saatiyle ikide başlayacak ve dörde kadar gidecek. Yani on dört sıfır sıfırdan on altı sıfır sıfıra kadar gidecek. Ee, kişi başı alım arkadaşlar elli İnter token'ı olacak. Ee, İnter token'ının tanesi iki eurodan satılacak arkadaşlar. Ee, iki euroya denk gelen iki euroya altı nokta seksen dört Chiliz denk geliyormuş. Ee, bu satın alımı yapabilmeniz için buraya Chiliz atmanız lazım. Ee, Chiliz atarken de biraz fee istiyor. Ee, size ücretsiz bir şekilde fee istemeden nasıl atabileceğinizi birazdan anlatacağım arkadaşlar. Ee, yarın dediğim gibi token satışı yarın olacak. Ee, ikiden dörde kadar satış sürecek. Eğer bitmezse arkadaşlar, ki yoğun, yoğunluk var, bence hemen bitecek. Ee, bitmezse kişi başı alım limiti elliden iki yüz elliye kadar çıkacak arkadaşlar. İnter token'ı yarın bir milyon tane satılacak arkadaşlar. Ee, tokenlar iki ay boyunca kilitli kalacak. Ee, yani hemen satamayacaksınız bunu. Ee, kilit süresi açıldıktan sonra satabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar Socios'un arayüzünden bahsedeyim size. Ee, öncelikle menüye, ana sayfaya girdikten sonra sizi böyle bir ekran karşılayacak. Ee, üstteki menüden Chiliz yazana basacaksınız arkadaşlar. Eğer kredi kartıyla ya da banka kartıyla buraya Chiliz atmak isterseniz buradan atacaksınız. Mesela ben ne kadar Chiliz atmak istiyorum? Yarın diyelim elli tane İnter token alacağım. iki tane sat, e, tanesi iki eurodan yüz, yüz euroluk almak istiyorum diyelim. Ödemeye geçe basacağım. Bizi sonra bir ekrana atacak. Gördüğünüz gibi buradan e, satın al deyince kart bilgilerinizi falan isteyecek. Tabii biraz komisyon oluyor buradan. E, ben size bu yöntemi anlatmayacağım arkadaşlar.
E, burada piyasa yazan kısımda ise e, fan token'ı alıp satabiliyorsunuz. Ee, örneğin ben bunu al, almak ya da satmak istiyorum diyelim. Tabi satın almak isterseniz de e, Chiliz ödüyorsunuz. Yani Chiliz'le alım satım oluyor sadece. Ee, ondan sonra oylamalar dediği kısım arkadaşlar. İşte siz buradaki tokenları alırsanız, örneğin Trabzonspor'un token'ını aldım diyelim. Ee, burada oylama falan yapabiliyorsunuz. Ee, bunları araştırarak öğrenebilirsiniz. Ee, bu videonun konusu bu değil. O yüzden ben bunları geçeceğim. Ee, şurada aşağıda yazan cüzdan kısmına basacaksınız arkadaşlar. Bu cüzdan kısmında ise e, elinizdeki Chiliz'leri başka borsaya gönderebilirsiniz. E, şu anda bende token olmadığı için token mevcut değil diyor burada. E, bir de şöyle bir uyarı geçmiş. Kredi kartı ya da banka kartı ile alınan tüm tokenlar gönderilmeden önce on dört gün süreyle kilitli kalır diyor. Örneğin az önceki yerden yüz euroluk alsaydım şimdi on dört gün boyunca kilitli olacaktı burada. Borsadan atarken böyle bir şartlandırma söz konusu değil. Yatır kısmından arkadaşlar buradan Chiliz ya da başka taraftar tokenları atabiliyorsunuz. Şuradan al dediği kısımda az önceki banka kartıyla ya da kredi kartıyla satın alma kısmına atıyor bizi. İşlemler de işte sizin daha önce yaptığınız işlemleri gösteriyor. Şurada avla dediği kısım arkadaşlar işte siz coin falan avlayabiliyorsunuz. Ben burayı pek bilmiyorum. O yüzden girmeyeceğim. Şimdi buraya nasıl Chiliz ya da fan token'ı atabileceğinizden bahsedeyim size. Öncelikle bir tane e, Chiliz'de Chiliz bulunan borsaya sahip olmanız lazım. E, biz Binance kullanıyoruz arkadaşlar. Aşağıda da referans linkli indirim vereceğim. Oradan kayıt olup e, indirimden faydalanabilirsiniz. Öncelikle e, buraya direkt Chiliz olarak yatırsanız komisyon istiyor arkadaşlar. E, biz o yüzden e, bu videoda e, herhangi bir fan token'ı ile alacağız. Örneğin ben size bu videoda Milan token'ın Milan token'ını nasıl atabileceğinizden bahsedeceğim. Öncelikle buradan Milan'ı seçeceksiniz arkadaşlar. Şurada size gördüğünüz gibi cüzdan adresi veriyor. Bu adresi borsadan doğru çekme işlemine yapıştıracaksınız. Adım adım anlatayım şimdi size. Binance'dan öncelikle az önceki token'ı alacağım şimdi. Milan token'ını alacağım arkadaşlar. Şuradan hemen bir işlem gireyim.
E, token'ı aldıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Binance'da spot kısmına düşüyor. Spot kısmından buraya basacaksınız. E, buradan da şu aşağıda withdraw kısmı, yani çekim kısmına basacaksınız arkadaşlar. E, bu kısımda ise e, şurada zaten bir tek Chiliz destekliyor. Fan tokenları Chiliz ağı üzerine kurulu çünkü. E, şurada adres dediği kısmı arkadaşlar, e, buradaki adresi kopyalayacaksınız ve oraya yapıştıracaksınız. E, hata yapmamaya dikkat edin. Şuradaki bir tane kelime yanlış bile olsa ya da buradan bir tuşa bassanız e, paranız size geçmez arkadaşlar. O yüzden ona dikkat edin. E, direkt buradan max deyip e, withdraw'a basacaksınız. Gördüğünüz gibi komisyon almıyor. E, aşağıdaki kısımda görüyorsunuz network fee sıfır gösteriyor. Yani komisyon almıyor bizden. E, Chiliz olarak atsaydık bizden komisyon alacaktı. E, yani e, Socios borsasına Chiliz yerine fan token'ı at- atabilirsiniz komisyonsuz bir şekilde. Şimdi ben işlemi hemen gerçekleştiriyorum. Gönderim işlemini yaptım şimdi arkadaşlar. Ee, biraz bekleyeceğim. Socios borsasına düşsün. Arkadaşlar attığınız token e, cüzdan kısmınıza geldikten sonra e, ana sayfadaki piyasaya basacaksınız e, ve buradan aldığınız coin'i, attığınız coin'i Chiliz'e dönüştüreceksiniz. Çünkü yarınki satış Chiliz üzerinden olacak arkadaşlar. Şu anda ben alım satım yapamıyorum çünkü kimliğimi doğrulamamı istiyor. Dediğim gibi şu sıralar biraz yoğun. O yüzden kimlik doğrulaması hemen olmuyor. Ben bir saat önce göndermiştim. Hala onaylanmadı. Ee, onaylandıktan sonra sizinki onaylandı diyelim. Ne yapacağınızı söyleyeyim sonra. Bu piyasa kısmından arkadaşlar biz e, Milan token'ını attık. Milan token'ını attığımız için buradan e, Milan sat diyeceğiz. E, sat dedikten sonra işte denk gelen Chiliz kadar e, bizim cüzdanımıza eklenecek. E, şu an az önce attığım on sekiz tane e, token geldi mesela. Milan token'ı geldi. E, bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar menüde token arzları yazan kısmın altında Inter'i gösteriyor şu anda. Arkadaşlar bir de Binance'da şöyle bir detay var. Örneğin e, geçen günlerde Solana satışına katılmak istediğimizde e, Binance Solana çekimlerini askıya almıştı. E, yakın zamanlarda da Fantom ağını e, askıya aldı arkadaşlar. E, yoğunluktan dolayı alıyor sanırım, tam olarak bilmiyorum ama e, yarın da token satışı olacak. E, Chiliz ağını da askıya alabilir. O yüzden e, Inter token satışına katılmak istiyorsanız e, videoyu izledikten sonra hemen bu gösterdiğim işlemleri yapmanızda fayda var arkadaşlar.
Ee, örneğin diyelim e, yarın Inter token'ını aldık. E, aldıktan iki ay sonra e, Chiliz borsasında satabileceğiz arkadaşlar. E, Chiliz'in e, linkini de aşağıda bırakacağım. Chiliz borsasının linkini de aşağıda bırakacağım. Oradan e, kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Aklınıza soru takıldıysa e, YouTube yorumlarından ya da Telegram kanalımıza gelip bize sorabilirsiniz. E, Link, Telegram grubumuzun linkini aşağıda bırakacağım. E, Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.